Emirhan'ın bugün sosyal medyadaki paylaşımından dolayı sözleşmesi feshedildi. İlk önce bunu nasıl karşıladınız, onu sorabilir miyim?
Ya şok geçirdik ya. Çünkü kendisi böyle bir şey paylaşmadı aslında. Kendisi arkadaş grubunda böyle bir şey yaptıklarını söyledi. Yani basın, televizyon, Instagram'a falan bir şekilde paylaşılmadı. Bu dedikleri o zımbırtı olayından herhalde yapmışlar. Başka birisi yapmış. Ya çocuk yıkıldı açıkçası ya. Yani zaten Beşiktaş biliyorsunuz saç ektirmeden Aboubakar'ı diskalifiye etmişlerdi bu kadro dışı. Bir bahane arıyorlardı muhtemelen bizim çocukla ilgili. Valla hepimiz şoktayız açıkçası. Hala kendimize gelemedik. Dünya basınında bile rezil olduk.
Evet. Peki kulüpten size bir açıklama oldu mu? Mesela babası olarak sizi aradılar mı ya da?
Ayıp ya, benim oğlum 11 senedir orada iyi kötü mücadele etti. 11 sene. İyisiyle kötüsüyle 11 senemiz geçti.